Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Evet, sizin kanalınız. Bu yüzden sürekli hoş geldiniz karşılaması yapıyorum. Şu an 1000 abone olduk ve yaptıklarınız için, beni desteklediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Karşılıksız bu şekilde davranmanız ve benim bu yolda ilerlettiğiniz için ayrıca mutluyum. Ayrıca çok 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 teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, hastalıktan bir türlü kurtulamadım. Yine boğazlarım gitti. Yani bu ses tonuna maruz kaldığınız için <laughs> kusura bakmayın. Sesim düzeldiği zaman ayrıca 1000 aboneye özel bir şeyler yapmak istiyorum. Canlı yayın açmak istiyorum fakat boğazım gerçekten çok ağrıyor. Yani konuşmakta zorlanıyorum. Şimdiki oyuna gelecek olursak yine PPS HDR oynuyorum. Yine Fortune's Keep'te oynuyorum. BR modunda oynayamıyorum çünkü BR modu gerçekten çok kasıyor. Yani hiçbir fikrim yok. Fortune's Keep'te bir sorun yok. BR'ye girdiğim zaman inanılmaz bir oyun kasıntısıyla karşılaşıyorum. Yani oyun ayarlarında hiçbir sıkıntı yok. Tamamen BR modunda bir sıkıntı var. Bende öyle. Sizde nasıl gerçekten bilmiyorum. Ama şu an ben Fortune's Keep'i seviyorum. Yani oynamaktan keyif alıyorum. Hızlı bitiyor. 15 dakikada falan bitiyor. Çok fazla pusan oyuncu yok. Hoşuma gidiyor yani Fortune's Keep. Loadout'ları buraya bırakıyorum. PPS HDR loadout'ları burada. Zaten son 3-4 videomu izlerseniz yani PPS yakından gerçekten eritiyor. Hiç dürbün açmaya bile gerek yok. Birazcık movement yaparsanız, yani birazcık hareketli oynarsanız bu silahla gerçekten herkesi eritirsiniz. Bu arada neredeyse orta mesafeye kadar da yani dürbün açık şekilde vurabilirsiniz. İlk böyle 10 mermi 15 mermi dümdüz gidiyor. O sırada zaten çoktan armorunu kırmış oluyorsunuz. Yani tavsiye ederim. HDR zaten bildiğimiz gibi benim hani sezon 1'den beri oynadığım HDR. Tekrardan paylaşayım. Yine de bir görün, bakın. Elimden geldiğince toparlanmaya çalışacağım. Yani tekrardan kusura bakmayın. Çok fazla konuşamayacağım videolarda. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler. <laughs> Ulan ölmüş adamı vuruyorum ya. Oo, yerde PPS var. Ya bak, atlayamadım oradan ya. Neyse. Gel bakayım, gel.
Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Evet. Hiç şansınız yok. Gel. Oğlum manyak mısın lan? Ne biçim bağırıyorsun? Kulağımı kanattın ha. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Ses geldi. Hop. Yine sesi geldi bak. Hayda. Bak ya. Eğer gene aynı adamsa var ya. Bak tabancayla atıyor bak. <laughs> Bu adam <laughs> bu adamı kaçıncıya vuruyorum? 3 kere mi vurdum? 4 kere falan vurdum. <laughs> Nasıl bitmedi bunun oyunu? Buradan bir yerden ses geldi ama dur bakayım. Şöyle bir parkur yapalım. Al hadi ses yaptım. Ha duyuyorum seni. Tamam 12 olduk. Güzel. Şunu bir fullleyeyim.
Bir kişi daha var altında. Bak. Duyuyorum şu an. Allah. 13 TikTok official MXMA. <laughs> TikTok'una eklersin bunu. Şöyle bir uçalım. Ha bak burası. Aa bak adam varmış. Tam altımda bir adam var da. Aynen bu adam alanı ölecek. Hiç şey yapmayalım. Bu arada şu an safe'im. Sakin ol abicim, sakin ol. Önce bir her tarafı kontrol edelim. Tamam, burada da yok. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Şöyle ucunda düşüyorum kalıyorum ya.
Bounty target is up. Take 'em down.
Eyvah. Eyvah. Maskem bitti. Ben bununla böyle yetinirim ben ya. Şırıngayla, Steam'le yetineceğim. Tamam. 17 oldum. Eyvah eyvah. Herif uçarak karşıya geçti. Dur lan. Ah! Bak uçan herife vursana kardeşim. Ağzını... Lan alamadım onu ya. Ağzının önünden uçtu.
Maşallah herkes uçuyor. Hadi be. Tamam, alan bana verdi. Hayatımda ilk defa alanı bana verdi. <laughs> Şans bana güldü. Gel. Teke tek kaldık, gel. 18 kill, 5903 damage, hasar. Bomba. Bombaların bombası. <laughs> Buraya kadar sıkılmadan gelebildiysen, yani keyif aldıysan beni desteklemek için videoyu beğenip abone olabilirsin. Şimdiden yaptıkların için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.